Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta zaten şeyleri yapmıştım ben. Şuna bir şuraya zombi binmişti. Burası da benim yerim. Hem de video çekiyorum. <laughs> Yağmur yağmıyor. Gitme. Evet arkadaşlar, arkadaşlar başka dünyaya geldim. Böyle yerde doğdu. Oh be. Hava varmış. Buralarda panda olur. Nerede panda? Pandamı bırakmışlar. Götürmüşler pandamı. Arkadaşlar burası da açık, burası kapalı. Ya bir ada olsa şurası. Bak bana göre şurası yeter. Şurası yeter. Neresi yeter? Neresi yeter? Neresi yeter? <laughs> Burası bana yeter. Tam da bana göre. Hayır gitme, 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 gitme. Hayır gitme, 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 gitme. Hayır gitme, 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 gitme da. Ha, annene gidiyordun ha. Ay gitme, gitme, annen seni sevmiyor. Sen de gitme. Artık abini kaybettin. Bezden gömül. Gömül. Gömüleceksin. Gömülmemek yok. Of sen gömülme, ben kendi tarafımda dolaşayım. Evet. Ne alacaktım ya? Elmas blok alırım. Bir tane de şundan alacağım. Ya <laughs> bakıyorum. Heh. Ya bundan değil. Bir tane de kitap. Tüy kitabı değil. Ben Bekleyin. Evet arkadaşlar. Ben bineceğim. Hello. Çok güzel oldu. Düş düş düş. Hayır düş.
Koordinatlarına göre 2 ya da 3 mil mesafede.
Yes be. Adamsın oğlum.
Kanal 16'ya bağlı kalıyor ve Alkol çalışır mı? Merak etme.
Sen hep burada duracaksın.
Sadece çocuklar. İyi şans. Yarın sabah erkenden yola çıkmalıyız. Okyanus geri gelmeden Joe'ya varma şansımız yüksek. Tamam. Bunu başaracağız. Hep yanında olacağım. Çocuklar.
Aferin be. Tavuklar anlasın diye. Tavuk sen de mi gideceksin istersen git. Onunla kalacaksın hep. Tamam. Kalmak isteyen kalsın.
Yeni başkan var canım.
Sınav haftası.
Sınav haftası sizin hep öyle olur.
Bugün gidiyorum ha. Hı? Yasemin
Sonunda birine rastladığım için çok mutluyum.
Bir defa işte merhaba dedim.
Ben Tom.
Ondan beri çok peşimden geliyor.
Arkadaşlar kırarsam zombiler de korkmasın diye bu ışıklardan koymak zorundayım.
Bir de bugün baba gitmiş.
Artık zombiler böyle dolaşıyor. Tamamlandı.
Gerek yok. Artık gerek yok.
Şoför de göz dikmiş Yasemin'e.
Efendim?
O bugün arıyor.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Bye bye.